Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Ramazan-ı Şerif her şeyiyle, nimetiyle, rahmetiyle, bereketiyle, orucuyla, teravihiyle, hayırıyla, hasenatıyla çok güzel bir şekilde devam ediyor. Rabbim inşallah madde ve mana olarak ruhumuzla hissedebilmeyi, hayatımızda da bunu en güzel şekilde yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Oruç. Her şeyin bir orucu olmalı aslında. Sadece midenin orucu olmamalı, gözün orucu olmalı, dilin orucu olmalı, zevklerin orucu olmalı. Bir şeyleri Allah rızası için bazen kendimize bir orucunu tutturalım. Bugün hiç ama hiç dedikodu yapmayacağım. Bugün susma orucumu kullanacağım. Bugün kim ne derse evet orucunu kullanacağım. Bugün kimseye kızmayacağım orucunu tutacağım. Diyebiliyor muyuz? İşte bunu dersek çok başka noktaya gideriz. Arada bir tutmalıyız bu oruçları. <laughs> Orucu sadece açlık olarak biliyoruz ya. Aslında oruçla beraber birçok şeyi Allah Teala bize lütfediyor. Belden aşağı espri yapamıyoruz, küfür edemiyoruz, hakaret edemiyoruz, kavga edemiyoruz. Tabii biz edemiyoruz. Trafikte edenleri görüyoruz. Biz birbirinin üstüne çıkanları görüyoruz, hakaret edenleri görüyoruz. Bu çok üzücü tabii, Allah korusun. Bir şekilde kendisinde olmayan melekeyi etrafını anlatmaya çalışan, talebelerine öğretmenlik yapmaya çalışan, bu bir üniversite ya da okulu kastetmiyorum. Hayat Üniversitesi'nde bir birey olarak da kendinde olmayan bir şeyi başkasına kendinde varmış gibi anlatmak çok büyük bir acizlik, Allah korusun. Zengin olmadığı halde zenginmiş gibi davranan, bilgili olmadığı halde kendini alimmiş gibi satan, nezaket ehli olmadığı halde kendini nazik bir insanmış gibi satan, pazarlayan insanın hali gibidir. Allah korusun. Onun için aziz dostlar, şu an içinde yaşadığımız dünyanın sıkıntısı, ülkemizin sıkıntısı. Diyorlar ki bu olaylar psikolojik. Hangi olay psikolojik? Olay sosyolojik. Sosyolojik.
ve ekonomik. Yani sosyolojik ve ekonomik demek bütün toplumu ilgilendiren ve toplumun içinde bulunduğu alım gücünün düşük olması insanı böyle hırçın yapıyor, insanı böyle hayata dair küskün yapıyor. Psikolojik ne demek ya? Herkes psikoloji hastası oldu. 40 sene önce, 50 sene önce hiç kimse psikolojik hasta değildi maşallah. Ne olduysa her şeyi bunun içine atmaya başladık. Psikolojik bunalımda. Adamın borcu olursa tabii ki psikolojik bunalımda olur. Borçla kim yaşayabilir? Ha? Toplumun içindeki dedikodu hastalığı. Dün bir esnaf arkadaşımın yanına uğradım. Borç verdiğim insan çalışanıyla bana haber gönderiyor. Benim ona borcum yok diyor. Hocam ne yapalım diyor. Ne yapalım diyor. Borcu ödemediğine mi yanayım? Ahlaksızlığına mı yanayım? Ramazan Ramazan hakaret gerekiyor, kavga gerekiyor. Nasıl yapayım dedi. Aziz dostlar, bu olay sosyolojik bir vaka. O ne yapmış, bu ne yapmış, o öyle olmuş, onun kızı böyle olmuş, biliyor musun? Bunu böyle olmuş, böyle olmuş. Size ne? Bize ne? Konuştuğumuz şey ağır bir imtihansa başkası için diyorsun ki Allah'ım bana da ver de ben de bir göreyim nasıl bir ağır imtihan diyoruz. Bir anlamı var mı imtihan üzerimize çekmemizin? Allah korusun ya. Filancının yanına gelip işe başlıyor, sanatı o zannediyor. Adamın kafası gidik. Filanca grubun yanında dini eğitimini almaya gidiyor. Bir bakıyor orada bir tane ahlaksız, dengesiz bir adam var. Adamın yaptığı bütün hareketleri din budur diyerek izliyor. Din o değil. Din tertemiz. Aklı, kalbi, ruhu bozuk bir siyasetçinin yanında asistanlığa başlıyor. Siyaset kirli bir şey diyor. Siyaset yapılınca keyifli bir şeydir. Faydalı bir şeydir. İnsana huzur verir. Ama yalanla dolanla kendi adamına çalışma ve kendi cebini doldurma üzerine yapılırsa insana sıkıntı verir. Mali şubede gelir, dini otoritede gelir, her şey onun üstüne doğru gelir. Çünkü batar. Ne diyorlar? Az yiyenin hekimle, düz giderinde hakimle iş olmaz. Ne güzel değil mi? Akşam kafanı yastığa rahat koyabiliyorsan zaten senin derdin olmaz. Sana iftira atsalar da soruşturmadan aklanarak çıkarsın. Peygamberlere atıldığı gibi. Gelecekte söz sahibi olacak olan insanlara iftira çok atılır. Dünyanın her yerinde bu geçerlidir. Aziz İstanbul'un Birinci Boğaz Köprüsü, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinden geçiyoruz. Muhteşem bir İstanbul havası var. Tabii her ne kadar güneş kendini gösterse de üzerimizde ufak bir kazak bulunuyor. Çünkü akşam üzeri hava soğuyor. Hatta bazı yer yer İstanbul bölgeleri de soğuğu insanın yüzüne vuruyor. Burası özel bir makam. Size buradan dua göndermek isterim. Sosyolojik, psikolojik, ekonomik vakaları yerinde değerlendirip insanların derdini giderip ondan sonra onunla sohbete kalkacağız. Aç insana aç mısın denmez, ikram edilir. Derdi olan insana derdi mi var diye sorulmaz. Sohbet edilir, konuşurken derdi duyulur ve onun derdi sizin elinizde giderilecekse, gücünüz yetmiyorsa dostlarla beraber dert giderilir. Bu kadar derdi var, ona göre kocaman bir dert. Bir faturayı ödeyememesi o insanın ruh sağlığının alt üst olması için bir nedendir. Ya bir elektrik faturası ne olacak? Öyle değil. Ne olacak diyerek hallolmuyor. Aramızda para toplayacağız, o arkadaşın faturasını ödeyeceğiz. Yanlış bir hayat planlaması varsa ona doğru nasihat verdiğimiz gibi hayat planlaması hususunda da takviyelerde bulunacağız. Aziz dostlar, biz bu dünyaya tek başına yaşamaya gelmedik. Şu İstanbul, şu Türkiye, şu dünya sokakları bomboş olsa, şu trafikte hiç araba olmasa, konuşacak hiçbir insan olmasa huzur olur mu Allah aşkına? Kalabalıktan şikayet ediyoruz, güneşten şikayet ediyoruz sıcak yakıyor diye. Soğuktan şikayet ediyoruz, üşüyoruz diye. O soğuk olmasa, o güneş olmasa bu meyveler, bu yiyecekler nasıl olacak? Ha? Gecenin, gündüzün kıymeti nasıl anlaşılacak? Sıcak sular, soğuk sular nasıl olacak? Aziz dostlar, şikayeti bırakın. Önümüzdeki hikayeye bakalım. Nimete teşekkür fazlasının bize gelmesine vesiledir. Ne olur birilerine bakıp o memlekete, o ile, o ilçeye, o ırka hakaret etmeyin. Bir tane yanlışla bütün o ırkın insanı kötü olamaz. Bütün o ilin insanı kötü olamaz. Ama genelde böyle oluyor. Olsun. Hiçbir gideceğiniz yeri, hiçbir muhatap olacağınız ferdi kendi aleyhinize döndürmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimiz gideceği yere önden dua gönderirdi. Enerji gönderirdi, duygu gönderirdi. Gittiği yerde de onu güler yüzle karşılarlardı. İslam dini bize bunu öğretti. Din bize bunu öğretti. O zaman insanca, Müslümanca yaşayacaksak Allah'ın Kur'an'ı, Resul'ün sünneti elimizde olacak. Kalbimizde olacak, ruhumuzda olacak. Buna göre hayatımızı tanzim edeceğiz, düzenleyeceğiz ki faydasını görelim. Aksi takdirde hiçbir fayda göremeyiz. Göremezsiniz de. Aziz dostlar, el uzatalım. Ramazan'ın son gününe kadar kimsesizlerin kimsesi olalım. Hediye götürelim. Ne ihtiyacı varsa soralım, sorduralım, takip edelim. Bu ay paylaşma ayı, dayanışma ayı. Bu dünya darılma değil, dayanma dünyası. Birbirimize el olalım. Birbirimize destek olalım. Birbirimize iyilik olalım, güzellik olalım. Vallahi billahi o zaman hayat çok güzel. O zaman hayat bambaşka güzel. İnşallah mukabelelerimizi izliyorsunuzdur. Her gün Kur'an ailesinin o güzel hafızlarıyla, güzel yavrularımızla Kur'an-ı Kerim'i cüz cüz adım adım okuyoruz. Allah bizi onu okumaktan mahrum etmesin. Bize Kur'an'ı öğreten hocalarımıza rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Okuyan ve okutan olmayı nasip eylesin. Kur'an'ı bize zerk eden büyük babamız, dedemiz, büyüklerimiz, annemiz, babamız, hayatta olanlarımız, olmayanlarımız, her birini rahmetle, minnetle yad edelim. Onların dualarını hayattayken alalım. Fırsat bulalım. En büyük ilgi, en büyük gayret, en büyük destek, en büyük iş anne baba hayattayken onların gönlünü yapıp duasını almaktır. Yıllardır bunu söylüyorum, yine söylüyorum. Allah inşallah hizmet edip dualarını almayı nasip eylesin. Hepimizin annesinden babasından inşallah. Hocam benim babam hayatta değil, annem hayatta değil. O zaman onlar adına da hayır yapın. Yaptığınız işe onları ortak edin. Zaten ortak değil mi hocam? Ortak ama Allah'ım annem babam adına da yapıyorum bunu diye niyet edin ve öyle işe başlayın. Onlar da orada haberdar olacaklar. Memnun olacaklar. Ölmek son değil ki. Eğer hayırlı bir evladınız varsa ardınızdan size dua ettirir. Biz de inşallah hayırlı evlatlardan olalım. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman emanet olun. Allah'a ısmarladık.